Arkadaşlar merhaba. Bu videomda wampserver ile WordPress kuracağım. Öncelikle başlayalım. Önce wampserver kurarak. Biraz zaman alıyor kurulması. Ama evet diyerek devam edelim. Dil seçiyoruz. OK diyoruz. Next diyerek ileri başlayalım. Sözleşmeyi kabul edelim. İleri diyelim. İleri, ileri, ileri. Install diyerek hızlı bir şekilde kuruluma başlayalım. Bu kurulsun arkadaşlar. Ben videomu durduruyorum. Arkadaşlar tekrar merhaba. Wampserver kurulumu devam ediyor. Bitmesine yakın çalıştıralım tekrardan programı. Kurulum devam etsin. Yavaş yavaş programımızı kurmaya başlıyor arkadaş kendi kendine. Bu linkleri ben açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan almak isterseniz alırsınız. Yani güzel bir programda PHP özellikle yazan arkadaşlar varsa bunu kullanmasını tavsiye ederim. Aynı zamanda WampServer'ın yanında XAMPP diye bir program daha var. O da aynı bu özelliği gösteriyor. Kurulum devam ediyor. Evet arkadaşlar, burada sorduğu Internet Explorer'da mı varsayılan olarak çalışsın? Evet diyorum ben. Orada çalışsın. Orada işlemi yapayım. Burada aç diyerek tamamlıyoruz. Evet diyoruz burada da. Aynı şekilde soruyor size. Notepad'de mi çalıştırayım? Evet diyoruz. Ve kurulumu bitiriyor kendisi. Masa üstünde zaten kısa olarak attı arkadaşlar. Buradan bulabilirsiniz. Biraz bekletiyor arkadaşlar. Bilgisayar bugün yavaş.
Ben videoyu tekrardan durdurayım arkadaşlar. Ya da tam durduracakken geldi kendisi. Next diyorum. Ve kurulumu bitirmiş olarak finish diyerek. Kurulum bittikten sonra arkadaşlar WAMP server'ı açalım. Burada ilk defa başlayacağı için evet diyoruz. Kendisi altta direkt simge olarak oluştu. Şu an kırmızı, yeşil olduğu zaman düzenli bir şekilde çalışmış olduğunu gösterecek. Yeşil sarıya döndü ve yeşil. Arkadaşlar şimdi localhost diyerek öncelikle açacağımız sayfayı görüntüleyelim. XAMPP'ın önceden kurulu olan dosyaları var içinde. Localhost dediğimiz yerde çalışıyor her zaman. Bu kendisi gösterdiği sayfa. Kendisi nereye kurdu hemen onu şey yapayım. C'ye girdiğimiz zaman WAMP adında bir tane klasör kullanıyor ve www olan sayfanın içindeki az önce açtığım yerde bunları gösteriyor. Bunları silelim arkadaşlar. Biz buraya WordPress kuracağımız için bunları siliyoruz ve ben WordPress'i zaten indirmiştim. WordPress'i açıp hepsini seçip kopyalayıp buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Daha sonra WordPress kuracağımız için arkadaşlar bizim öncelikle PHP MyAdmin sayfasına gidip bir tane kullanıcı ve veri tabanı oluşturmamız gerekiyor. Hemen onu da kopyalarken biz devam edelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burada bizim giriş sayfamız var. Direkt kullanıcı root ve parola şifredir. Buna git diyerek de devam edebiliriz. Daha sonra PHP MyAdmin açıldığı zaman bu ekran bize karşımıza geliyor arkadaşlar. Bir tane veri tabanı oluşturacağımız için üst tarafta veri tabanları kısmına tıklayarak veri tabanı oluşturacağız. Burada kendimize bir veri tabanı oluşturalım. Benimki Murat olsun. Oluştur diyerek veri tabanımızı kolay bir şekilde oluşturalım. Evet, veri tabanımız oluştu. Şimdi yetkileri kontrol ederek bir tane kullanıcı atayalım arkadaşlar. Burada veri tabanlarımızı da görebilirsiniz.
Evet, bir tane tab oluştur diyor. Yani burada kullanıcı kişisini söylüyor. Root diyor. Burada yeni kullanıcı hesabı eklediğince yeni kullanıcı eklemiş olacağız arkadaşlar. Kullanıcı adım benimki Karatas Murat olsun. Bu her zaman local host'tur arkadaşlar. İstediğinizi yapabilirsiniz ama karıştırmamak için localhost tutun. Şifrem de 123 Murat 123 aynı şekilde yazıyorum. Daha sonra bunları işaretleyerek tüm yetkileri veriyorum arkadaşlar ve git diyerek kullanıcımda oluşturmuş oluyorum. Daha sonra burada işimiz bitiyor arkadaşlar. Localhost'umuza tekrar bağlanıp WordPress'imizi kurabiliriz arkadaşlar. Şu an bağlantı gerçekleşiyor. Evet. WordPress'in setup dediği, setup yaptığı bir yer var arkadaşlar. Burada aynen biraz önceki phpMyAdmin'de oluşturduğumuz şekilde yerler var. Başlayalım diyerek WordPress'imizi kuralım. Veri tabanı ismi az önce ne yapmıştık? Murat yapmıştım ben. Kullanıcı adım da Karatas Murat yapmıştım. Şifremi de <clears throat> özür dilerim. Şifremi de 123 Murat 123 yapmıştım. Veri tabanı lokal sunucusunda localhost olarak yaparak gönder diyorum arkadaşlar. WP dediği yerde giriş sayfanızı bunu istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Kalsın şimdilik, ben öyle yapıyorum. Tamamlandı arkadaşlar. Başlayalım diyor. Kurulumu yap diyerek WordPress'imizin ana sayfasına doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Site başlığımız ne olsun? Benimki Murat Blog olsun. Kullanıcı adım Murat 55 olsun. Parolamızı ister üretebilirsiniz, ister kendiniz yazın. Benimki 13 Murat 123 olsun. Bunu kabul ettiğim çünkü çok zayıf dedi. E-posta kesin isteyecektir arkadaşlar. Şöyle yapalım. info@muratcankaratas.com diyerek WordPress'inizi kurun. Bu FTP'nizi attığınız zaman bunu işaretlemeniz kesinlikle olmalıdır arkadaşlar. Şimdi ben kendi server'ımı, bilgisayarımı kurduğum için bunu işaretlemiyorum. Gerek yok çünkü internet görmeyecek. Direkt kendisini oluşturdu. Kullanıcı adı Murat 55. Biraz önceki de 123 Murat 123'tü. Devam ediyorum, yani giriş yapıyorum. Kullanıcı adımı giriyorum. Murat'tı. 123 Murat 123 olarak giriş yapıyorum. Yanlış girdiğiniz takdirde bu şekilde uyarı veriyor arkadaşlar. Yani çok akıllı bir sistem var. Murat 55 yapıyorum. 123 Murat 123 denemek amacıyla yanlış yaptım. Ama giriş yapalım arkadaşlar. Ve Localhost'tan WordPress'imizi görüyoruz arkadaşlar. Bu başlangıç ekranımız, yani admin paneli dediğimiz bir yer vardı. Temalarımız var. Bunlar kurulu olan, yani bu yüklü olanlar arkadaşlar. Şu an 2016 adında bir temamız var. Ben yeni bir tane tema göstereceğim. Burada hazır olanlardan. Mesela öne çıkan temalarda arkadaşlar gelecektir. Biraz ağır geliyor. Mesela en beğendiğim ne olsun? Şunu yapalım. Kur diyerek WordPress'imize bir tema kuralım arkadaşlar. İngilizce olabilir sizinki, önemli değil. Aynı şekilde temalardan yeni ekle diyerek yeni tema ekleyebilirsiniz. Paket açılıyor. Tema yükleniyor. Etkinleştir diyorum arkadaşlar. Yani temamı kuruyorum arkadaşlar bir nevi. Ve temam kuruldu. Şu an üstünde siteyi görüntüle diyerek bu temayı tekrar gösterebilirim arkadaşlar size. Lokalde çalışıyoruz yine bağlam için. Evet, sitemiz buraya geldi. Sitemiz geldikten sonra arkadaşlar bir de bunun yapılandırması var. Mesela sayfalar kısmı var. Yani ana sayfa, hakkımızda iletişim kısmı olabilir. Yazılarda da blog yazıyorsanız bunlar sizin işinize yarayabilir. Yeni ekleyerek. Ben bir deneme yapacağım arkadaşlar eklenti kurmam için. İletişim sayfası yapıyorum hemen. Basit bir tane. İletişim. Ama bundan önce bir tane eklenti eklemem gerekiyor. Burası iletişim kısmıdır diyerek sayfamı yayınla diyorum arkadaşlar. Yani ekle diyorum bir nevi. Eklenti ekle diyoruz. Ben iletişim formu yapacağım. Hazır var zaten. Contact form 7. Bu şekilde iletişim formunun için en bilindik olan contact form var arkadaşlar. Öncelikle bunu kuruyoruz. Yani kur diyerek başlatıyoruz eklenti. Aynı tema yükler gibi her şey birebir aynı neredeyse. Eklentiler yükleniyor diyor. Eklentiyi etkinleştirerek ekliyoruz. Burada localhost'umuza sayfa vermiştik. Büyük ihtimal burada çıkacak da çıkmazsa da onu da göstereceğim arkadaşlar. Son yazılar, kategoriler falan filan var burada. Bunu geç. Evet arkadaşlar, burada görükmedi. Büyük ihtimalle onu hallederiz şimdilik. Eklentiler dedik. Contact form. Ayarlar diyerek bizim eklentimizin hazır olan, yani iletişim formunun kodlarını alacağız. Burada iletişim formu hazır var. Burada da kodu var. Yani short code dedikleri kısa kodu var. Sayfayı düzenle dediğimiz zaman, hani sayfayı ekledik, sayfa düzenle dediğimiz zaman bunu gelip metin kısmına şu boşluk olan yere yapıştırdığım zaman, görsel efektini verdiğim zaman da güncelle dediğim zaman arkadaşlar Sayfamızın başarılı bir şekilde eklendiğini göreceksiniz ve sayfamıza bakalım arkadaşlar. Ekledik sayfamıza. İletişim kısmı. Dediğim gibi burada hazır ayarlar olduğu için burada kendisi yükledi, gönderdiği zaman da kendisi yönlendirdi. Az önce sayfa burada görükmüyordu arkadaşlar. Onu da hemen halledelim. Şimdi arkadaşlar menüler dediğimiz yerler var üst tarafta. O açılan kısımda. Burada menüleri hani ana sayfaya falan ekleyebiliyoruz. Mesela iletişimli örnek sayfa varmış. Ben iletişimi ekleyeceğim. Orada menü bir oluştur diyorum. Direkt bir menü oluşturuyorum ve iletişim adında menü oluşturuyorum bunu. Kendisi bana primary diyor. Yani ilk çıkacak, önümüze ilk çıkacak menüye mi ekleyeyim diyor. Tamam diyorum ben de. Localhost'uma tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. Yine sayfam açıldı. Burada seçenekler vardı. Burada mı? Kategoriler hayır. Burada değil. Buradaki şeyi görebiliriz. Mesela iletişimde örnek sayfa var. Dediğim gibi önceden eklenmiş bir sayfa var. İletişim kısmını bu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videomun devamı da gelecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.